Seyda Muhammed Konyevi Hazretlerini cennet mekan Seyda Muhammed Raşid Hazretleri'nin sağlığında menzile gidip geldiğimiz yıllardan tanıyorum. Hatta onu ilk tanımam çok güzel ve anlamlı bir hatıra ile olmuştu. O yaşadığım hatıra Seyda Hazretleri ile ilgili bugün dahi gönlümü, ruhumu okşayan ve bana tabiri caizse tasavvufun özünü öğreten bir olaydı. Yıllar önce Muhammed Raşid Hazretleri bir ikindi namazını mütakiben sünnet üzere mihraba oturmuş Kur'an okuyor. Bizler de caminin muhtelif yerlerine dağılmış sofiler belki bir lahza bize bakar umuduyla bekleşirken arada bir hissettirmemeye çalışarak ona bakıyordu. Bir ara Muhammed Raşid Hazretleri Kur'an okuyan gözlerini burnunun üzerinde duran gözlüklerinin üzerinden yukarı kaldırdı ve etrafını süzmeye başladı. Bütün sofiler aynı anda o bakışlara çevrildi ama hiçbir şey anlaşılmamıştı. O bakışlar sadece bir kişiyi fiili olarak harekete geçirmişti. Muhammed Raşid Hazretleri'nin bakışlarını saliseler içinde deşifre ederek ayağa kalkıp edeple camiden dışarı çıkarmıştı. Bakışlardan ne anlamış ve nasıl sonuç çıkartmış olabilirdi ki diye hep düşünüyordu. Heyecanla kapıyı izlemeye başladı. Artık sofiler o kapıdan girecek şeyin ne olduğunu anlamaya çalışmakta ve muhakkak gönüllerinden de yüzlerce ihtimal geçirmekteydi. Bir müddet sonra kapı tekrar açıldı ve bütün meraklı bakışlar o yöne kaydı. Elinde bir bardak su ile tekrar içeri giren Seyda Muhammed Konyevi Hazretlerini izliyorduk hep. Dantelalı bir bardak altlığının üzerine konan cam bir bardak su. Elindeki su ile öylesine edep ve tevazu ile yürüyordu ki, mürşidine sunacağı cam tabağın üzerinde duran bir bardak su değil de sanki çıkarıp tabağa koyduğu kalbiydi. Adımlarını da öyle dikkatli atıyordu ki, sanki dünyada bir daha zuhur etmeyecek zemzem suyunu taşıyordu da bir damlasının dahi zayi edilmemesi gerekiyor. Muhammed Raşid Hazretlerinin karşısına geldiğinde onu rahatsız etmeyecek bir mesafede sağ tarafına düşecek bir yerde durdu. Elinde bardak, gözleri ayak uçlarına bakarken boşta kalan diğer elini de toparlamış edeple öyle durdu. Normalde hani bir insanın nefes alışverişlerini de böyle inip kalkması gereken göğsü Sabit bir şekilde duruyordu. Yani onun adına ben tedirgin olmuştum. Nefes almadan duruyor diye düşündüm kendi kendime. Muhammed Raşid Hazretleri Kur'an okumaya devam ediyordu. Bu manzara karşısında dona kalmış ve ayakta elinde bir bardak su ile duran edep abidesine bakıyorduk hep beraber. Dakikalar geçti. Seyda Hazretleri Kur'an okumaya devam ediyor ve karşısında bir bardak su ile Seyda Muhammed Raşid Hazretleri'nin huzurunda hala Seyda Konyevi Hazretleri duruyordu. Ve sofiler de bu duruma uymak zorunda kalmış. Herkes o bir bardak suyu tutan edep timsaline bakarken farkında olmadan donmuş kalmışlar. Artık sadece elinde suyu tutan Seyda Hazretleri değil de sanki camideki tüm sofiler tutuyordu o bardağı. Ve kimse kımıldamıyordu, nefes bile almıyordu. Aradan ne kadar zaman geçti bilmiyorum. Seyda Hazretleri Kur'an okumayı bitirmiş ve dua ediyordu ama hala bir bardak suyu tutan el kımıldamıyor. Muhammed Raşid Hazretleri Kur'an-ı Kerim'i kapadı. Sonra yine şöyle bir göz atıverdi. Suyu tutan ele, bir bardak suyu tutan el sanki göğsüne elini sokuvermiş de kalbini sunar gibi mahur ve tazarru ile suyu uzatıverdi. Muhammed Raşid Hazretleri bardağı eline aldı. Suyu aheste aheste içerken bardağı tutan el bu kez aynı edeple tabağı tutmaya başladı. Muhammed Raşid Hazretleri boşalan bardağı uzatırken Seyda Muhammed Konyevi Hazretleri sanki Seyda Hazretlerinden boşalan bir bardak değil de büyük bir ikram alıyormuş gibi hevesle kırılabilecek inci gibi bardağı muhafaza altına aldı. İşte yıllar önce Muhammed Raşid Hazretlerine sunulan bir bardak suyu Seyda Muhammed Konyevi Hazretleri sundu ya. Şimdi anlıyorum ki o bir bardak suyu vermeden önce verilmesi gereken çok şeyimiz varmış. Benliğimizi, nefsimizi, enaniyetimizi, kibrimizi vermeden o bir bardak suyu vermek zor. Zira o bir bardak suyu vermek değil, geriye de dolu alabilmek, dönebilmek önemli. Seyda Konyevi Hazretleri, Muhammed Raşid Hazretlerinin medresesinin müderrisiydi. Bakın müderristi, alimdi. Ama aynı zamanda mürşidinin özel hizmetine bakar, onun müezzinliğini yapar, ona bardak suyu ikram eder. Hani bir söz vardır ya, edeple varan lütufla döner. Evet, edep olmadan seyre başlayanlar engin bir okyanusta küçük bir kayık ile yola çıkanlar gibidir. Küçük bir kayık okyanusun dalgaları, fırtınaları karşısında ne yapabilir? Çaresizlik yaşar işte. İşte edep tacını takmayanlar da aynı sıkıntılar ile bu yolda karşı karşıya kalır. Nefsin bin bir evhamı, şeytanın bin bir vesveseleri insanı meşgul eder. Yıllar öncesinde hatırıma gelen bu sahneyi hatırladıkça edep konusunda Seyda Muhammed Konyevi Hazretleri vesilesiyle aynel yakin olmanın zevkine ve ayrıcalığına sahip olduğumu düşünürüm ve kendimi bahtiyar hissederim.